Buraya davet ediyorum.
E, Merhabalar, e, biz Manisa, Manisa Fatih Anadolu Lisesi öğrencileriyiz. E, Evsel katı atık yönetiminde e, Manisa halkının yaklaşımı hakkında bir çalışma yaptık. E, bu çalışmayı sizlere sunacağız. Geçebiliriz. Geçebiliriz. Araştırmamızdaki problem, nüfus artışı ve kentleşmedeki yükseliş, beraberinde atık kirliliğini kontrol edilmesi zor bir problem haline getirmiştir. Araştırmamızdaki hipotez, Araştırmamızdaki hipotez, katı atıkların ayrı toplanıp doğru değerlendirilmesi, halkın duyarlılığı ve halkın duyarlılığı ve ülke ekonomisine katkıda bulunma isteğini arttıracağını pardon. E, araştırmamızdaki hipotez, katı atıkların ayrı toplanıp doğru değerlendirilmesi, e, halkın duyarlılığı ve ülke ekonomisine katkıda bulunma isteği ile sağlanabilir. Geçebiliriz. Atık evlerden, hastanelerden, okullardan, iş yerlerinden, sosyal ve kültürel paylaşım alanlarından binlerce ton açığa çıkmakta olan maddedir. Türkiye'deki kent nüfusunun hızlı artışı, oluşan atık miktarında artma ve kompozisyonunda değişime neden olmaktadır.